Merhabalar, ben üçüncü sınıf Sosyal Hizmet öğrencisi Burçin TÜTER. Ee, grup arkadaşlarım Ceren Nur ABA, Merve Polen KÖROĞLU, Bengisu ÖZTÜRK, Sude Nur SALUR ve Melisa ÖKEM. Ee, uygulamalı araştırma dersi kapsamında bir e, tez yazdık. Danışmanımız olarak Doçent Doktor Gamze ERÜKÇÜ AKBAŞ ve araştırma görevlisi İsmail ORBAY bulunmaktaydı. Tezimizin ismi Olduğum Gibi Kabul Mümkün Mü? Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinin beden algılarını medya kullanımları üzerinden algılamaktı. Ee, tezi size anlatmak, deneyimlerimizi paylaşmak ve süreç hakkında bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle neden bu konuyu seçtiğimizden bahsetmek istiyorum. Konuyu seçme amacımız, her birimiz birer üniversite öğrencisiyiz ve sosyal medyayı sıklıkla kullanıyoruz. Bu sebeple bizlerin üzerinde ne gibi etkileri var bunları merak ettik. Aynı zamanda beden algımızın sosyal medyadan nasıl etkilendiğini de merak ediyorduk ve bunu sosyal hizmet perspektifiyle incelemek istedik. Aynı zamanda literatüre baktığımızda bu konuda kapsamlı bilgiye erişememe sebebimiz de aslında gerekçelerimizden biriydi. Araştırmamızın problemi olarak da üniversite öğrencilerinin medya kullanımlarının beden algılarını nasıl şekillendirdiğini anlamak diyebiliriz. Bu amaç doğrultusunda da öğrencilerin medya kullanımlarının nasıl olduğunu anlamak alt amaçlarımızdan biriydi. Bu araştırma genel anlamıyla üniversite öğrencilerinin düşüncelerini ve deneyimlerinin bir toplamı olarak bizlere yansıdığından dolayı nitel araştırma yöntemini kullanmayı tercih ettik. Üniversite öğrencileriyle de daha iyi etkileşimde bulunabilmek ve bir e, aktif katılım sağlayabilmek amacıyla odak grup görüşmeleri gerçekleştirdik. Görüşme yaptığımız kişiler üniversitemizin çeşitli bölümlerinde bulunan Hacettepe Üniversitesi öğrencileriydi ve en az iki yıl eğitim görmüş olmalarını e, istedik. E, bu durumda da araştırma evrenimizi oluşturan özneler Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinden oluşmaktaydı. Görüşmeler için özneleri altı kişilik gruplara ayırdık. Herkesi görüşme öncesinde bilgi ve onam formuyla görüşme ve sorular hakkında bilgilendirdik. Ayrıca görüşme esnasında ses kaydı alınacağı ve verilen bulguların anonim bir şekilde tezde bulunacağı hakkında bilgi verdik ve izinleri doğrultusunda görüşmelerimizi gerçekleştirmiş olduk. Görüşmeleri daha önceden yine dilekçeyle izin aldığımız Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü'nün kütüphanesinin toplantı salonlarında gerçekleştirdik. Soracağımız sorular da yarı yapılandırılmış formda bulunmaktaydı. Yeri geldiğinde öznelerin yönlendirmesiyle yeni sorular ve yeni fikirler ortaya çıkmış oldu. E, bu da bizim verilerimizi çeşitlendirmiş oldu aslında. Görüşmeler için katılım gösteren özneler genelde tanıdığımız kişilerdi. Bu sebeple de çekingen davranışları, aynı zamanda bilgi eksikliğini önlemek amacıyla gruptaki üyelerle daha önceden hiç tanışmamış tez grubundaki diğer arkadaşlarımız e, katılım, yöneticilik yaptı odak grup görüşmelerine. Aynı zamanda her grupta da bir de kolaylaştırıcı bulunuyordu. Olabildiğince özgür ve rahatça konuşulabilecek ortamlar yaratmaya çalıştık. Araştırmamıza katılan arkadaşlarımız da ellerinden geldiğince bizlere deneyimlerini ve bilgilerini paylaştılar, e, katkılarda bulundular. Kişilerin örselendiği ya da eleştirildikleri bir tartışma ortamı oluşmadan tüm görüşmelerimizi tamamlamış olduk. Yüz yüze görüşmelerimiz tamamlandıktan sonra da transkript etmeye başladık. Ses kayıtlarını kullanarak transkript aşaması bittikten sonra MaxQDA uygulamasında e, analize başlamış olduk. Analizlerimizde de öznelerin sosyodemografik özellikleri, beden algılarını değiştiren dinamikler, sosyal medya kullanımlarına ilişkin paylaşımları ve etkili, eleştirileri gibi kodlar oluşturmuş olduk. Ve analizimizde kategorileşmiş oldu bu bulgular, veriler. Daha sonrasında araştırmamızın çıktılarının çeşitli olmasına bu sebeple özen gösterdik. Bulgular kısmına geçtiğimizde de üç ana başlık elimizde vardı. üç ana başlık oluşturduk. Sosyodemografik bulgular, medya ile ilişkilenme ve beden algısı şeklinde üç ana başlık. Sosyodemografik bulgular kısmında çoğu öznenin e, yurtta yaşadığı, kalanının aile evinde ya da öğrenci evinde yaşadığı bulgusuna ulaştık. Sosyal medya kullanım sıklıkları e, araştırıldı medya ile ilişkilenen kısımda, e, ana başlığında. Yani sosyal medya kullanım sıklıkları, hangi uygulamaları daha sık kullanıyorlar ya da hangi uygulamaları kullanmayı tercih etmiyorlar, hangi durumlardan rahatsız oluyorlar, influencerlardan ya da reklamlardan ne boyutta etkileniyorlar, bunların üzerine bulgulara erişmiş olduk. Son olarak da beden algısı kısmında beden algısının aile ve çevreye göre nasıl şekillendiği, toplumsal cinsiyet bağlamında ne gibi problemler oluşuyor ve beden algısı ve akran zorbalığı ilişkisi, ilişkisi araştırılmış oldu. Sosyal medyanın beden algısını ve tüketim alışkanlıklarını nasıl etkilediği, e, tüm bunların kıyafet seçimlerimize nasıl yansıdığı aslında araştırdığımız boyutlardandı ve bulgularımızda da bu bulgulara ulaşmış olduk. Tüm bu bulgular çerçevesinde özellikle toplumsal cinsiyet anlayışının etkileriyle birlikte gençlerin beden algılarının genelde olumsuz şekillendiği verisine ulaşmış olduk. Aile ve çevrenin de içinde bulunduğu grupta akran zorbalığının yıkıcı etkileri olduğuna ulaştık. Sosyal medyanın büyük ölçüde beden algısını şekillendirdiği sonucuna ulaşmış olduk. Bu sonuçlar doğrultusunda da sosyal hizmetin ne yapabileceğini düşünmemiz gerekiyordu ve bu konuda bazı önerilerde bulunduk. Mikro, makro ve mezo düzeyde üç boyutta bazı önerilerde bulunmak istedik. Sosyal hizmet uygulaması kapsamında uygulama yapılacak üniversite öğrencilerinin ihtiyaçları dikkate alınmalıdır diye düşünüyoruz. Üniversite öğrencilerinin beden algıları ve benlik saygılarının olumlu şekilde e, ilerleyebilmesi, olumlu şekillenebilmesi için aslında e, bireysel ya da grup halinde görüşmeler yapılabilir diye düşünüyoruz.
Öğrencilerin beden algılarının şekillenme sürecinde geçmiş deneyimleri ve hali hazırda karşılaştıkları psikososyal faktörler değerlendirilmeli. Öğrencilerin içselleştirmiş olduğu toplumsal cinsiyet rolleri kişisel değil politik olduğunun farkına varmaları aslında bizler için çok kıymetli diye düşünüyoruz. Ve bu e, durumun olumlu şekillenmesine yönelik dediğim gibi çalışmalar yapılması ve danışmanlık uygulamalarının faydalı olabileceğini düşündük. Mezo düzeyde ise e, üniversitelerin bünyelerinde olumlu beden algısı şekillendirmeye yönelik eğitici, farkındalık yaratıcı öğrenci kulüpleri kurulmalıdır. Kulüp kurmaya ve kulüp kurulmasına teşvik edilmelidir diye düşünüyoruz. Ee, öğrencilerin bu kulüplerde aktif katılım sağlamaları faydalı olacaktır diye düşündük. Üniversite öğrencilerinin deneyimlerini paylaşabilecekleri, kendilerini ifade edebilecekleri, beden algıları hakkında farkındalık kazanıp, kazanıp aslında yalnızlaşmış hissettikleri o alandan çıkabilmeleri için bir e, fırsat sağlanabilmesi açısından atölyeler oluşturulabileceğini düşündük. Ve bu atölyelere de ilgi alanlarına göre e, oluşturulan bu atölyelerde öğrencilerin aktif katılımının önemli olduğunu düşünüyoruz. E, aynı zamanda üniversite öğrencilerinin bedenlerini iyi tanımalarına yönelik fiziksel ve harekete geçirici faaliyetler düzenmeli, düzenlenmeli ve üniversite e, içerisinde bu faaliyetlere yönelik alanlar yaratılması gerektiğini düşündük. Üniversite kampüslerinde ise beden algısı hakkında farkındalık günleri, haftaları, e, bu bağlamda bazı etkinlikler, e, organizasyonlar yapılabilir diye düşünüyoruz. E, bu organizasyonlarda paneller, sergiler, motivasyonel konuşmalar düzenlenebilir diye düşündük. Aynı zamanda üniversitede bulunan gönüllü öğrencilerin sosyal medyayı pozitif kullanmak amacıyla e, farkındalık oluşturmak amaçlı e, sosyal medya hesapları açılabilir diye düşündük. Bu sosyal medya hesaplarında harekete geçirici, eğitici ve etkinlikler hakkında da e, haber verici, yani e, bilgilendirici çalış, paylaşımlar yapılmasını aslında uygun görmüş olduk. E, aynı zamanda üniversite yönetimiyle birlikte işbirliği içerisinde olan bu hesaplarda da toplumsal cinsiyet eşitsizliği farkındalığını arttırmak üzere gruplar oluşturulabilir dedik. Akran danışmanlığı ya da sosyal hizmet bölümü akademisyenleri eşliğinde grup çalışmaları düzenlenebilir diye düşünüyoruz. Makro düzeyde ise üniversitelerde beden algısı ve ruh sağlığı konusunda e, politikalar geliştirilmelidir diyoruz. Öğrenci konseyi katılımı ile ilgili geliştirilen politikaların çeşitliliği destekleyen, beden algısının olumlu şekillenmesini etkileyen nitelikte olması gerektiğini düşünüyoruz. Üniversitelerde verilen oryantasyon eğitimlerinde öğrencilere olumlu beden algısı ve sağlıklı yaşam üzerine bilgilendirmelerin yapılması ve öğrencilerin bu kapsamda bilinçlerinin artmasının desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun faydalı olacağını aslında e, söylemek istiyoruz. Üniversite müfredatına da beden algısı ve ruh sağlığı, benlik saygısı, medya okuryazarlığı kapsamlı dersler eklenmesini önerebiliriz diye düşündük. Ee, Bunun dışında sosyal medya ve reklamcılık üzerine farkındalık oluşturulmalı. Üst politikalar çerçevesinde kişilerin bedenleri ve tüketim alışkanlıkları üzerinde olumsuz sonuçlar doğurabilecek marketing çalışmaları kamuoyunda sosyal aksiyon oluşturulmalıdır diye düşünüyoruz. Ee, bizim sunumumuz bu kadardı. Grup arkadaşlarımla birlikte yürüttüğümüz bu çalışma umarım yapılabilecek diğer çalışmalara katkıda bulunur ve amacına ulaşır diye umut ediyoruz. Başta grup arkadaşlarım ve hocalarımız olmak üzere katılımlarıyla bizlere destek sağlayan ve e, bu konuda bize yardımcı olan arkadaşlarımıza, destekçilerimize, kısacası bu çalışmada emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Bu videoyu izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, hoşça kalın.